Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Magic Mix Links yeni çıkan mini paketini açıyoruz. Açabilirsem. Oo, çok güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar ilk figürlerden başlıyoruz. Ay içine bak. İçine bakacağım. Aa arkadaşlar. Bakın. Taşmış. Kazan içine taşmış. Evet. Bakmayacağız. Şimdi figürlerden başlıyoruz. Ee, bundan başlayayım. Hangisinin figür çıkarsa hmm. Hı. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir mini figürümüz var. Onun üstündekini. Ay bu da çok tatlıymış. Bak. Bunu görüyorsunuz. Size bari dönsün.
Tamam, onların gözükmüyor şu an. Sonra gösteririz onları.
Tamam. Durun. İkinci limited edition'ımızdayız şu an.
Üçüncü.
Yani. Üçüncü. Bak çok güzelmiş bu. Bakın. Altında da nokta var. Üçüncü. Dördüncü, ben buna bayıldım. Kanatları da varmış uyuyor ya. Bu fosforlu mu bilmiyorum, anlamadım ben. Arkadaşlar. Anam bunu çıkarıyorum. Evet sıra bunda. Hmm. Anne bunun içi boş.
Tamam, göster kameraya.
Bakın. Bak şöyle göstereyim kafasından.
Dur, gözü, gözükmüyor bir dakika. Ters çevir.
Bakın. İçi boş gerçekten. Ay içi doluya geliyoruz. Arkadaşlar bunda bir özellik var. Siz duyuyorsunuz değil mi?
Yavaş göster, gözükmüyor yavaş.
Siz duyuyorsunuz değil mi? Bakın.
Dur bunu bir dakika.
Evet sonuncu figürümüz bu. Salyangoz şeyi var.
Hepsini de şöyle dizelim kameraya doğru. Şöyle dizelim. Güzel, bize doğru.
Kaç tane çıktı?
Evet.
Kaç tane çıktı Erva'cığım?
Ee,
Burayı bir sayalım. Burayı bir sayalım. Erva'cığım burası kaç tane?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane çıktı.
Bekle.
Arkadaşlar.
Şunları çekelim.
Oha, çok güzel. Arkadaşlar birinci paketimiz. Suyumuzu dolduruyorum. Bir önceden. Geç kalmayalım. Şurada dursun. İki numara buymuş. Dur.
Ver ben tutayım.
Dur anne. Tut anne. Ay çok heyecanlı. Bir son.
Bir tane mi varmış?
Hı hı.
Ee, o şeyi kameraya doğru gösterelim.
Ay arkadaşlar açmayı unuttum. Anne tut şunu da. Anne taştı. Ağzını iyice açalım.
Şöyle. Şöyle yapalım.
Çok güzel bir son. Şöyle yayalım. Ana biraz sıçrıyor arkadaşlar.
Tamam. Başka var mı şey?
Yok, iki numara.
Bekle.
Dur. Dur dur. Ver. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kuyruğu böyle oldu.
Bunlar içinden çıkan değil mi Erva'cığım?
İçinden çıkan, evet. Ay bunda ne çıkacak merak ediyorum. Aman çok tatlı. Ay, bakın. Bak hangisi diye bakıyoruz. Açabileceksem. Oha bunlar bambaşka. Arkadaşlar. Bu kadar küçük müymüş?
Göster kitapçığında.
Arkadaşlar bakın. Böyle kitapçı.
Şunları bir daha gösterelim. Videoyu kapatalım.
Ha.
Erva'cığım. Hadi videoyu göster.
Tamam.
Onu sonra halledelim.
Şimdi yapmalıyım başka.
Hadi kapatıyoruz videoyu, görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Buraya bak istersen.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz kuyruğu böyle oldu.
Bunlar içinden çıkan değil mi Erva'cığım?
İçinden çıkan, evet. Ay bunda ne çıkacak merak ediyorum. Aman çok tatlı. Ay, bakın. Bak hangisi diye bakıyoruz. Açabileceksem. Oha bunlar bambaşka. Arkadaşlar. Bu kadar küçük müymüş?
Göster kitapçığında.
Arkadaşlar bakın. Böyle kitapçı.
Şunları bir daha gösterelim. Videoyu kapatalım.
Ha.
Erva'cığım. Hadi videoyu göster.
Tamam.
Onu sonra halledelim.
Şimdi yapmalıyım başka.
Hadi kapatıyoruz videoyu, görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Buraya bak istersen.
Görüşürüz arkadaşlar.